Ben kurallara uymam. Kuralları ben koyarım.
Yalnız aramızda küçük bir fark var. Sen içeridesin, ben dışarıda. Bir de Nisan Hanım dışarıda.
Ne diyorsun lan sen?
Rahat dur, rahat dur. Eğer durmazsan önce seni şişlerim. Sonra Nisan Hanım'ı kendime karı yaparım.
Seni bugün öldüreceğim.
Güzel karı değil mi? Boğazını kesmeden bir güzellik yapacağız tabii.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Bırak! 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 Bırak lan!